Trump'ın Gazze planı çok konuşulacak. Sorulması gereken çok soru var. Özellikle Erdoğan'ın bu konudaki tutumu millet tarafından bilinmesi gerekiyor. Filistin'i sattı. Hamas'ı sattı. Bakınız değerli kardeşlerim, Trump açıklama yaparken, bu planı açıklarken Orta Doğu'da bazı ülkeler, işte Mısır, Ürdün ve diğer Suudi Arabistan, Katar, onlarla görüştüğünü ifade ettikten sonra Erdoğan'la da görüştüğünü söyledi. Yani onun da onayını almış. Orada diyor ki bu planda Gazze silahsızlandırılacak. 2. Gazze Hamas'tan arındırılacak. Hamas olmayacak. Yani Hamas imha edilecek. 3. Gazze'de Hamas'ın ve Filistin yönetiminin dışında bir teknokrat hükümet oluşacak. Bu teknokrat hükümeti ise Amerika Birleşik Devletleri'nin kuracağı uluslararası manda yönetimi denetleyecek. Manda yönetimi. Hani biz diyorduk ya manda ve himaye kabul edilemez. Şu anda Filistin'e bir manda yönetimi kuruluyor. Gazze Gazze'lilerden alınıyor, Filistinlerden alınıyor, uluslararası manda yönetimine geçiyor. Yani İsrail'in işgali mi yoksa manda yönetimini mi siz tercih edin. Değerli kardeşlerim, burada daha enteresan şu var. Polis teşkilatı kurulacak deniyor. Yani Gazze'nin silahı milahı olmayacak. Sadece polis gücü olacak. O da denetlenecek. Şimdi benim sorularım var. Erdoğan gerçekten Beyaz Saray'a gittiği zaman Trump bu plandan bahsetti mi? Erdoğan'ın onayını aldı mı? Eğer aldıysa Erdoğan Hamas'ı satmış demektir. Hamas sattı. Ve Erdoğan Filistin'in uluslararası manda yönetimi tarafından yönetilmesini de kabul etmiştir. Filistin aşağı, Filistin yukarı bağıranlara söylüyorum. Bu soruları sizin sormanız gerekirdi. Ölü taklidi yapıyorsunuz şu anda. Şu anda Erdoğan'a soru sorun. Deyin ki sen Beyaz Saray'a gittiğin zaman Trump'ın 21 maddelik Gazze planını kabul ettin mi? Eğer ettiysen Hamas'ı sattın. Eğer ettiysen Filistin'de uluslararası manda yönetimi kurulmasını kabul ettin. Ve eğer ettiysen bugün Filistinlerin Filistinler tarafından yönetilmemesini kabul etmiş oldun. Etmediysen, Trump'ın planına karşıysan o zaman Dışişleri Bakanlığı niye ölü taklidi yapıyor? Sen niye ölü taklidi yapıyorsun? İletişim Başkanı yok mu senin? Niye şimdiye kadar açıklama yapmadınız? Öyle iki yüzlü bir politika. Hem oraya hem buraya dönemi bitmiştir Erdoğan. Çık açıkla. Sen bunu kabul ettin mi, etmedin mi? Ettiysen zaten sen artık satmışsın her şeyi. Etmediysen de o zaman çık bu plana karşı olduğunu ifade et de görelim.